Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı patlıcanlı bir sulu yemek yapacağız arkadaşlar. Tarifimizi vermeden önce malzemelerimizi sayalım. 2 tane patlıcan, 2 tane büyük patates, 200 gram kıyma, 2 yemek kaşığı kadar salça, 1 tane orta boy soğan, tuz, pul biber, karabiber ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımız var arkadaşlar. Şimdi tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktım. Sıvı yağımızı ocağa bırakıyorum. Ve bir tane orta boy soğanımı küçük küçük doğramıştım. Ocağıma bırakıyorum ve biraz kavuruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu, pembeleşti. Şimdi salçamı bırakıyorum. Biraz da salçamızı kavuralım. Evet. Kıymamı da bırakıyorum içine. Evet, bir güzel kavuracağız. Evet arkadaşlar, tuzumu, pul biberimi, karabiberimi de ekliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 dakika kadar kavurduk. Şimdi doğramış olduğum küp küp patateslerimi ve patlıcanlarımı içine bırakıyorum.
Şimdi kaynamış sıcak suyumu ilave ediyorum. Bu kadar su yeterli arkadaşlar. Yemeğimiz çabuk pişen bir yemektir arkadaşlar. Zaten patlıcan ve kıyma çabuk pişecektir. Patatesleriniz de pişti mi ocağınızı kapatıp servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben tenceremin ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Altını kısacağız yalnız, kısık ateşte olacak. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Evet arkadaşlar, kıymalı patlıcanlı yemeğimiz pişti. Toplamda 35 dakika sürdü arkadaşlar pişmesi. Çok güzel, çok lezzetli bir yemeğimiz oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.